Beyler videoya geçmeden önce şöyle bir çekilişim nerede lan? Heh, şöyle bir çekilişimiz var. Çok istiyordunuz. Hep söylüyordunuz. A K Miras çek, şey sıfır nokta sıfır dokuz float var. Mükemmel float. Minimal bir olmasına rağmen güzel float'u vardır. Ee, çok istiyordunuz. Bunun çekilişini yapalım abi. Takas banı falan da yokmuş zaten şu an. Kaç aboneyiz şu anda? iki bin iki yüz elli. Aynen. Arkadaşlar bunu iki bin altı yüze iki bin yedi yüze falan çekerim. Katılmak için bir tane yorum atın. Videoyu beğenin, abone olun, bu kadar. Hadi neyse başlayalım videoya. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün yine bir kasa açma içeriğiyle Bugün yine bir kasa açma içeriğiyle beraberiz arkadaşlar. Bu oyunun konsepti şu şekilde. İçinden kelebek çıkma olan ihtimalle, yani kelebek çıkma ihtimali olan, neyse siktir edin arkadaşlar. Bugünün hedefi kelebek arkadaşlar yani. Yani bugün kelebek çıkarmaya çalışacağız. O yüzden zaten içinden kelebek çıkma ihtimali olan kasalardan aldım. Harici karambiti ve şeyi sattım. Bayoneti sattım. Yani bu videoda kelebek çıkması lazım. Yoksa şeyi tuttuk demektir. Zararı tuttuk demektir. Bir tane pembe geçti. Ya bu yeni kasaları biliyorsunuz arkadaşlar. Çok... Kim bana yazıyor la? Neyse. Ee, arkadaşlar yeni kasaları biliyorsunuz zaten. Hani sürekli bundan zarar ediyoruz. Yani bu da yeni bir kasadır zaten. Hani yeni kasalardan pembe bile çıkaramadık. Bakalım bugün bir şeyler çıkarabilecek miyiz abi? Bu arada dün video atmam lazımdı. Uzun video atmam lazımdı. Atamadım çünkü hem boğazım kötüydü. Hala şu anda kötü hatta. <clears throat> Bademciklerim ağrıyor. Hem de dışarıdaydım. Bu arada dışarıdayım derken dün bir olay oldu. Onu anlatayım. İçimde kalmasın. Full mavi ya, baksana. Gerçekten inanılmaz yani. Yeni kasalar gerçekten bok amına koyayım. Neyse. Arkadaşlar dün bu arada İstanbul'dayım ben. Aa kırmızı geçti lan. Bıçak mı yoksa? Abi hiçbir şey geçmedi ki kırmızıdan sonra. Neyse. Arkadaşlar dün bu arada ben İstanbul'dayım. Kadıköy'deyim. Fenerbahçe'deyim hatta, direkt söyleyeyim, sıkıntı yok. Dün abi dışarıdayım. Bir tane kız yanıma geldi böyle sarışın ve bakımlı, güzel böyle. Yanıma geldi, şey dedi. Senin kolundaki dövme şey değil mi dedi. Jesse Pinkman'ın işte dövmesi değil mi? Bu arada Jesse Pinkman'ı bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar Breaking Bad diye bir dizi var. Dizi var. Ha, dünyanın gelmiş geçmiş en kaliteli dizisidir. Bu arada son Rüyalar ve Kabuslar. En kaliteli dizidir yani. iki bin dokuz yapım galiba. Aynen. İzlemediyseniz izleyin. Zaten yaş, kanalın zaten yaş ortalaması çok büyük. yirmi beş mi ne kanalın yaş ortalaması? Ben yirmi bir yaşındayım. Kanalın yaş ortalaması yirmi beş amına. İzlemişsiniz zaten çoğunuz. Biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de zaten izlesin hemen.
Dünyanın en iyi dizisidir. Hem de o kadar uzun da değil. İzleyin yani. Neyse. Kız geldi yanıma şey dedi. Hani kolundaki dövme Jesse Pinkman'ın dövmesi değil mi? Evet dedim ben de, böyle yüzüne baktım. O da benden bir şey bekledi yani. Bir konuşmamı bekledi. Ama ben de hiçbir şey demedim yani, konuşmadım. Keşke Instagram'ını isteseydim. Lümen. Lümen balık ismi değil mi lan? Balık çeşidi vardı Lümen diye, neyse. Keşke Instagram'ını isteseydim kızın. Kızı çok güzeldi bu arada ya. Gerçi Instagram sistem ne diyeceğim? Instagram ekle. Ben Türk gücüyüm. Bu arada dış iskelet diye bir A W P var biliyorsunuzdur. Fiyat performans. Tip olarak bana benziyor baksanıza. Şurası. Devam edelim. Bu arada hiçbir şey çıkmıyor ya. Fark ettiniz mi? Bu videoda çıkarmamız lazım sarı. Abi bu kasadan vermesin de. Bu kasadan bütün mavileri versin abi, sorun yok. Birer operasyonundayım şu kasa var ya. Hatta bir tane çek lan. Ne olacak amına? Bu kasanın içine çıkmasını istiyorum. Çünkü bu kasanın içinde direkt kelebek var arkadaşlar. Hani sarı gelirse direkt kelebek geliyor. Ama bize süpernova veriyor. Burada U olması lazım. Ü yapmışlar salaklar. Faktör ne mi? Aynen. Neyse biz devam edelim. Girdap'a. Ee, bakalım ne çıkacak. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalımıza... Aa ananın. Bu arada Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada hem duyuru yapıyoruz, hem makara çeviriyoruz, hem işte bana ulaşabiliyorsunuz. Hem orada çekiliş sonuçlarını videolu haline atıyorum. Falan filan. Oradan yazın. Hatta bazen gece kasa açılımları falan yapıyorum. Dün de yaptım mesela. Dün gece de yaptım eve gelince. Instagram'a da katılmayı unutmayın. Oradan muhabbet falan ediyoruz yani. Çoğunuz muhabbeti sarıyor. Çoğunuzla konuşuyorum zaten. D M'lere bakıyorum. Instagram'dan yazanlar bilir. Harici işte yeniden paylaşım yapıyorum. Komik paylaşımlar yapıyorum. Reels atıyorum. Storyler atıyorum falan filan. Takılıyoruz yani. Açıklamayı koyarım arkadaşlar. İstediğiniz gibi gelirsiniz. Bu arada hiçbir şey çıkmıyor. Full mavi. Birkaç tane mor geçiyor da. Mor ne amına. Hadi bakalım. Bak çok hadi bakalım diyorum ya ben. Bundan sonra hiç kullanmayacağım. Başlayalım. Başlayalım da hiç olmadı ya. Bir tane pembe geçti lan. Ananı sikeyim hadi. Kelebek. Oo Emerald lan. Bu Emerald bu. Emerald bu aynen. Emerald. Bayağı pahalıdır bu bu arada. sıfır nokta sıfır bir e, Emerald bu kanka. Aynen. Emerald bu. Fiyatını koyarım buraya. Normal gamma Doppler değil arkadaşlar. Baksanıza yemyeşil. Emerald bu.
Tipini de göstereyim. Nice lan. Hani kelebek bekliyordum da bu da olur yani. <laughs> Oh, bu da okey. Oy. <laughs> Emerald. Fiyatını koyarım, bayağı pahalıdır bu arada. Emerald Gamma Doppler. İşte bunun kelebeğe gelseydi arkadaşlar on beş bin dolardı. Emerald kelebek gelseydi on beş bin dolardı. Çok güzel lan. Bu bıçağı hiç sevmem de Emerald yani. Bayağı iyi. Şu an o kadar kötüyüm ki. Yani duruş olarak, otur, oturuş olarak. Hem şey yanımda, mikrofon yanımda, hem uzakta P C, hem mouse sağda. Hani öyle bir pozisyondayım ki şu an. Görseniz dalga geçersiniz amına koyayım. O yüzden oynayamadım. Normalde iyi oynuyorum arkadaşlar. on level'ım normalde. Faceit on level'ım. Gerçi ben her oyunda iyiyim arkadaşlar. İşte Faceit on level'ım. Valorant'ta rankım çok yüksek. Aşırı yüksek. Söylemeyeceğim hangi rankta olduğumu. Çok yüksek ama. Oynayanlar varsa yazsınlar. Bayağı yüksek yani. En üst arkadaşlar. Valorant çok oynadım. Ama yani tabii ki de gönlüm C S'den yana. Bu arada profit ya. Şu an rahatız yani. Hani yarram açsam, rahat rahat açsam kasalara sıkıntı yok. Problem yok yani. Şu an rahatız yani. Büyük ihtimalle profitizdir şu an. Ve asıl makaraya şimdi geçtik. yirmi dokuz yok. on dokuz tane kaldı bundan. Bir tanesini açmıştık önceden ya. on dokuz tane kaldı. Bu arada fiyat performans S S G C, S S G C. Oğlum ne kadar zor bir kelime lan. Fiyat performans S S G C. Heh. İstiyorsanız Abyss, yani Abyss şey demek arkadaşlar. Mağara demek İngilizce'de. Buraya yanlış yazmışlar. A B Y S S S olarak yazılır. Anlamı da mağaradır. Yani bu mağara arkadaşlar. Fiyat performanstır. Alırken şeye dikkat edin ama. Şuraya koyu maviliği görüyor musunuz? Koyu mavilik çok olmasın. Açık mavilik olsun yani her yerinde. Ona dikkat edin. Tamam mı? Açalım. Bir kelebek de verir misin lan acaba? Hiç çıkaramadık kelebek. Kasamız da var hala ha şu an. Baksanıza yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane kasa var şu an. Yani çıkarabilir arkadaşlar. Benim boğazım fena ya. Konuşamıyorum. İnşallah sesim geliyordur iyice. Şehir tehlikesi M P yedi. M P yedi kullanan var mı bu arada? Hani M P dokuz falan varken veya Mac'ten varken. Neyse devam edelim.
Çöl saldırısı. Bunun şeyini yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Çekilişini yapmıştık. M dördünün ama. Çöl saldırısını. Çekilişini yapmıştık eskiden. Devam edelim. Bu arada soruları seviyorsunuz. Her videoda söyle diyorsunuz falan, bir sürü yorum geliyor. O yüzden bu videoda söyleyeyim. Bak görüyor musunuz mesela açık mavili gördünüz mü? Şuralar açık mavilik. Ne kadar fazla olursa o kadar iyi arkadaşlar. Alırken ona dikkat edin. Neyse. Soruları seviyorsunuz arkadaşlar. Sorayım. Arkadaşlar hayatınızın sonuna kadar. Yani ölene kadar. Mesela yetmiş yaşına geldiniz, yine yapmanız lazım. Her altı ayda bir kez. Tamam mı? Yani her yıl iki kez, altı ayda bir kez. yirmi dört saat boyunca bir gün, yani altı ayda bir kez bir gün yirmi dört saat boyunca yerin üç metre altında, pembe geçti bu arada. Yerin üç, Osiris mi bu? Aynen. Yerin üç metre altında, toprağın altında bir tabutta kalmanız lazım. Oksijen falan da var bu arada, sıkıntı yok. Kabul eder miydiniz, etmez miydiniz? Ama altmış yaşına geldiniz, yine yapmanız lazım. Aa bunu ver lan. Bu ucuzdu bu arada da. İki, arkadaşlar iki yüz elli üç yüz lira falandır o. Alsat'la uğraştığım için ondan çok satıyorum. Bu çok satılan bir Glock'tur arkadaşlar. Bu arada ileride katılı özel alsat videoları çekeceğim. Böyle çok uzun, böyle iki üç saatlik videolar çekeceğim. O videoları izleyerek direkt alsat yapabilirsiniz. Direkt, yani direkt o videoyu izleyerek para kazanabilirsiniz ileride. Tabii şu an için değil de ileride çekmeyi düşünüyorum. Bu da çok satılan bir Glock'tur mesela. Mesela ben hatırlarım. Günde bazen bundan yirmi tane satıyordum. Hem fiyat performans hem tipi güzel. Hem de şu şekilde. Neyse devam edelim. Hadi bir kelebek ya. Kelebek için açtık bu videoyu. Kelebek verir misin ya? Gerçi Emerald verdin de. Ne de bir kelebek versen fena olmaz. Ha, videomu da şey video diyorum. Soruma devam edeyim. Arkadaşlar kabul eder miydiniz, etmez miydiniz? iki milyon dolar veriyorlar. Her altı ayda bir, bir gün yirmi dört saat boyunca tabutta kalmanız lazım. Toprağın üç metre altında. Anladınız mı? Hadi bakalım, mavi full. Mavi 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 mavi. Oha. elli tane U M P atmış amına. Son sekiz kasa. Full mavi. Birkaç tane mor attı. Full mavi baksana. Bir tane pembe attı da. Şunu ver lan. İyi. Güzel. Av kuşu. B N. Okey. Çok pahalı değildir de. Ya altın istiyoruz abicim. Pembe falan istemiyorum ya. Altın ver. Full mavi. Abi kelebeği görelim ya. Hiç açmadım. Hiç açmadım diyorum. Hiç çıkaramadım kelebek. Bir görelim lan. Zınk. Biraz da açmayacağım. Hadi bir kelebek ver lan. Canını mı istedim? Amına kodumun karısı. Bir kelebek. Aa yine mi bu? Yok. Bak bunu mavili falan iyi mesela. Ama daha mavisini bulursunuz, ararsınız. Son dört. Hadi bir kelebek lan. Bu arada arkadaşlar Telegram ve Instagram'a katılmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Full mavi atıyor ya. Kalpan verdi. Kalpan.
Mavi. Verdi mi lan? İçime doğdu. Yok. Son iki. Full mavi. Yine mi bu? Amına neyse. En azından pembe veriyor. Son kasamız yap. Kelebek vereydin lan. Son kasamız. Hadi bakalım. Yine hadi bakalım dedim. Şunu kullanmayacağım bir daha ya. Sonsuza kadar. Hadi. <coughs> Öldüm. Neyse devam edelim. Yok abi. Yani. Emerald çıkarttık en azından. Ne kadar güzel parlıyor değil mi lan? Baksanıza. Ya neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dün video atamadım. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.